Hadi bakalım başlıyoruz. Zöde, Zöde gelen yeni ekstra. Ekstra güçlendirmeleri test ediyoruz bugün arkadaşlar. YouTube'a buradan bir selam çakalım. Olur da bu video YouTube'a giderse büyük ihtimal gider. Artık Trinity değil, yeni bir efsanevi bir build buldum arkadaşlar. Bugün onu deneyeceğiz. Bakalım hep beraber göreceğiz gücünü. Asya'dan değil ya, bizzat. Kendi şeyimden gel, ajanımdan. Benim ajan var. Build'ları şey yapan, böyle test eden. yirmi kişi var sadece, sırf Zed için build'ları test eden yirmi kişilik ekibimiz var. Bakalım her şampiyon için yani sen hesapla. Zed'e yirmi kişi verdik. Hop bak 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 bak. Bir de E'yi yersek babalara gelmiş olabiliriz. Ne ya oğlum, nasıl gold ya? Bu ne oğlum böyle? Avrupa'nın goldu da bir farklı oldu. <laughs> Avrupa'nın goldu da yani hocam. Yapma, yanarız. Uuu, adamsın sen, makinasın makina. Ab. Ulan ne ara geldin be? Tövbe estağfirullah. Bir el daha. Dayıcım şuna bir el daha atarsak hani. Ben bunu keserim bu arada ya. Gel bakalım canim. Orada orada olmaması lazım bir kere canim. Yat lan aşağı. Bir daha görmeyeyim seni burada olana. Böyle agresif oynamak filan ne hayırdır lan. Sen demek bariyer şey girmezsin. Vay seni küçük çakal seni. Gel bakayım ha. Gel gel Q atmaya gel. Gel gel Q atmaya gel. Kestik mi lavuğu? Bekle bekle. Allah. Uhuhuhu. Gerzek herif. Böyle tiplerden nefret ediyorum. Ulan agresif oyun solo ki oğlum orada hiç. Gank yer miyim, yemez miyim? Hiç yok, sıfır a**ım gavatı. Ne oldu kanks? Ha? Agresif böyle oynanır bak. Jungle'ı görüyoruz orada. Yürüdük mü lan oraya be? Neyse. Geldi geldi geldi.
Hadi bakalım. Oo. Kimleri görüyorum orada? Oo. Omaston. Çift sıfır. Bana ulti atacak. All good, all good. Ananı s- Aa! <laughs> Oğlum bu çok kötü oldu. Johnny. That's fucking horrible man. Vallahi ölmedi ya. Sümük gibi kaldı içeride. Leona tamam kardeşim. Tamam ya. Zaten pushlayamadın. Ne yaptın anasını şimdi yayının? Al bak. Look at, look at this şey means. Neyse yüz altmış alalım da bari teselli babında. Ver hocam. Ah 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 ah. Bota dive gelmez. Ultimiz gelmiş. Bu herifin flash'ı yok. Şuraya bir trinket'ım olsaydı her şey unto amigo olurdu da dur bakalım. Direkt tekte kesemem ben bu herifi. Biraz canını azaltmam lazım. Like the, like the. Diğer komboya zıvırır. Dive geri, geri, dive geriye. Hareketi kes chat. Burayı iyi izlemenizi istiyorum çocuklar. Evde denemeyin mümkünse. Ama gelmesi lazım. <laughs> Evde denemeyin. yüz altmış daha alan bari. Ne oldu? Ayın yok galiba. Ayın. Oğlum böyle bir oynayış mı ya? <laughs> Hop. Aha s*** belanı. Ulan W'ye dönmedi geri. <laughs> Nereye gidiyorsun ha? Ha? Ananı s*** otoda kalmadım. Aaa, otoda kalmadım. Lan öldü diye bıraktım. <laughs> Adamı azat ettik. Neyse sıkıntı yok ya, adam zaten yemiş. O ne lan? Aa, Pink Ward'u satmıyoruz. Ta ki potu mu satsam ya? Oğlum item almam lazım bu arada. Sattık sattık. Geri aldık, geri aldık. Sattık, geri aldık. Sattık, bekliyoruz on gold. Yapacak bir şey yok. Ne oldu lan? Bir anda onu da geri aldık. Ankara'nın dikmeni, bir daha gelirsem yala beni yut beni. Şimdi s*** veren senin.
Hadi be. Hadi artık be, milletin Zed'i tek atıyor ya. Bin tane skill attım, auto atak attım be. Ne oluyor lan? Beraber alalım, beraber alalım kardeş payı. Thank you. Thank you sir. Holy shit man. Hay yine ölmedi ya. Yanlış yaptım bak. O item'ı önce atmamam lazımdı. Ultiden sonra bu salan bir chatten yazdı, onu ilk atman lazım. Kafam gitti bak oraya. Oo, double buff red görüyorum. Ah. Ah, seni kodumun camışı. Abicim bu nasıl bir ölüş ya? Şş, adam ultisi olmasın bile şimdi. Slayer Osman. <laughs> Ay! Slayer Osman s**tin bizi Slayer Osman. Oh shit. Oh shit. Aa, s**tir be. Devam et hocam. Holy moly man. Holy moly. Holy moly. Ne oldu lan olana? Ne oldu oğlum Toto? Totoletto. Denedik. Şimdi o hareketin üstüne o denenmezse olmaz bu koş. <laughs> O hareketin üstüne o denenmezse yani geldi benim ilk. Geçen adam bir YouTube'a şey yazmış abi diyor. Leyli'nin nick elemanlar senin nickini karalıyor. Adam oyunumuza geliyor, feedliyor. Ekstra yapamadım diye F F atıyor diyor. Cidden böyle tipler varsa onların kafalarını s- ben feedliyor muyum? Gerzek herifler. Ekstra yapamadım ya. <laughs> Yum sen misin harbiden? Bak sakın duymayayım böyle şeyler. Ekstra yapamadım. Aha kule hadi. Kule cevap ver. Geldi dayı, hadi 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 hadi. Çok güzel.
Flash'ı atamadım lan, neyse. Dive'la! Gir ultini. Helal lan çok az sana. Ölme lan. Aa, oh! <laughs> Ekstra yapamadım. Oğlum ne oluyor orada? What? Çogatımız elleyemezsin. Kayısa geliyor mu lan acaba burada? What? Oğlum bu ne? Anasını onun. Aa, ısır onu. Ulan ulti atsaydım keşke ya. Bizimkileri bekleyeyim diye kaçtım da. Neyse. Okey, bence gayet. İkinci rake'imiz var artık, Baron'la bir vision almanın vakti geldi. Baron şaşoları başlasın. Baron'la özel dance saatleri. Bak bak ben Baron'u pink ward'a atıyorum. Devamı gelsin takıma. Hadi buyur. Al. Cho'Gath ne yapıyorsun lan? Adam on üç level ha. on iki stack. Vay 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 vay. Aha yakaladı birini. Yoksa yakalandı mı? Oha. Bak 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 bak. Geliyorum oğlum. Ananı s*** çocuğum. Kes sen onu. Oğlum bu ne? Engelli engelli engel. Helal lan. Sıyır Osman. Bravo. Çok az, çok tek başına gidiyor ya. Oho. Oo, krala bak sen. Biraz daha beklemem lazım ya. Yanlış aldım. Kim aldı balonu? Oyun G G ya bu arada. F F. Dur bakalım. Ne, her şey bitmedi ama adamlarda çok tank var. Slayer Osman'ın bu tankları kesebileceğini düşünmüyorum ben. Biz de, ben de level'a çok geri kaldım ya. Baksana adamlar on beş level. Biz daha yeni on dört olmuşuz. Au! Gel buraya bak yine. Abi yetti be a**ım salaklığın ya. Koş. Ölmeyelim burada yolda. Burası kalabalıktır.
Bizde Kindred yok. Abi, paşam ya. Golem alıyor hala çocuğu. Oğlum. Ananı s**sin golemler. Bir de jungle herifi. Hiç utanman arlanman yok ya. Adam oyunu bitirmeye geliyor. Huhuhu. Geldim evlat. Ne oluyor lan? Önümü göremiyorum. C C chain'e girdik, C C chain'e. C C chain'e girdik. Bunu YouTube'a atalım. YouTube değerlendirsin bir de bu oyunu.